AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında Elazığ'daki sulama ihtiyacının giderilmesi için çalışmalarının devam ettiğini ve Elazığlı çiftçilerin yanında olmayı sürdüreceklerini söyledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısı düzenleyerek Elazığ'daki tarımsal üretim ve sulama sorunlarına değindi. Elazığ'daki sulama ihtiyacının giderilmesi için gayretlerinin sürdüğünü belirten Milletvekili Ejder Açıkkapı, Elazığ'ı tarımsal üretimde daha ileriye taşımak için mücadele edeceklerini ifade etti.
Tabii Elazığ üç tarafı sularla çevrili, güzel, nadide bir şehir. İlimizin tarım alanında kalkınması gereken birçok ürünü olduğunu ifade etmek isteriz. Tabii suyla çevrili olması ve buna rağmen sulamanın yetersiz kalması da bir eksi bizim için. Bu sulamayla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle verimli topraklarımızın sulanması bakımından var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Elazığ'ımızda yetişen birçok ürün Türkiye'de ilk 5 içerisinde, ilk 10 içerisinde olan ürünlerimiz var. Ve bu ürünlerimize ilave ürünler katarak özellikle tarımda Elazığ'ı öne çıkaracak çalışmaları da inşallah yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz.
Elazığlı çiftçilerin daima yanında olduklarını söyleyen Milletvekili Ejder Açıkkapı, Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Elazığ'a has ürünlerin de tescillenmesi için yoğun bir çalışma başlatılacağını kaydetti.
Elazığlı çiftçilerimizin, üreticilerimizin hep yanında olduk, hep yanlarında olmaya devam edeceğiz. Hem ürünlerimizin tescili hem patentlerinin alınması noktasında da biz kendilerine her türlü desteği vereceğimizi ifade etmek istiyoruz. Tabii İl Tarım Müdürlüğümüzün de bu konuda özellikle Elazığ'a has ürünlerin, yemeklerin tescil ve patenti konusunda da daha yoğun bir çalışma yapacağını söyleyebiliriz.